Sen ey güzellik, ey incelik, ey süzülen kuşun cıvıltısı. Sen denizin üstünde süzülen hafif dalgalar gibi. Sen suya vuran güneşin ışıltıları gibi, karanlığında bile güçlü. Yatağında yastığına sarılırken giden sesinin mırıltısıyla, sen ey güzellik. Sen ey güzellik, ey incelik, ey süzülen kuşun cıvıltısı. Yaşamın günlerinde, uçuşan bulutların arasından saçılan su damlası. Çıplak ayaklarınla kum taneciklerini ezip yürümeye devam et. Sen ey güzellik, ey incelik, ey süzülen kuşun cıvıltısı. Sana eşlik ederken sen daha da güçlen, daha da göster kendini. Mır, mır, mır.